Sevgili arkadaşlar, bu daire beş yüz elli bin T L. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde iki artı bir, bir yaşında iki artı bir ayrı mutfak. Full eşyalı. Sadece bu televizyonu alıyor. Bu hediyeymiş. Dolayısıyla hediye verene sadık kalma anlamında televizyonu vermiyor. Salonumuz bu. Batı cephelidir. Bir yaşındadır. İskanı kat mülkiyetine kadar vardır. Önünde ufak da olsa bir bahçesi var. Önde batı cephesine bakan iki tane de ufak e, balkonu var. Bunun ne özelliği var? Çarşamba pazarına Atatürk Bulvarı diğer tarafa geçtiğinizde oradasınız. Şehrin bütün kamu kurum ve kuruluşlarla, işte adliye sarayları, kent meydanları, çocuklar ayaklarına kaykay kayıp kayabileceği, sosyalleşebilecekleri yerlerin içindedir. Başınız ağrırsa hastane, sağlık ocağı burada. Size su lazım olsa, ekmek lazım olsa market hemen burada. İşin iyi, iyi tarafı da şehrin merkezinde böyle beş katlı binalar var. Bu onlardan değil. Öyle mülteci kampı gibi kocaman kocaman bir sürü adam bir yere koyuyorlar. Bu onlardan değil. Bu kaç parça oluşuyor? Kaç dairedir? Beş mi? Altı parça. Tatlı bir daire. Şunu da söyleyebilirim. Bu benim arkadaşım yaptı. Ben burada kaba halde de gel git çok yapmıştım. Ee, ben binanın hani perşembenin gelişi çarşambadan bellidir derler ya, o anlamda bina çok düzenli, muhtemelen komşular titiz, temiz insanlardır. Salonu size arz ettik ve şimdi evet koridorumuzu da böyle göstereceğiz. Ronay koridoru göster Ronay. Sonra dışını da arz edeceğiz. Evet. Koridorumuzda bu sevgili arkadaşlar. Mutfak çok şahane bir mutfağı var. Evet. Şimdi ev gerçekten güzel. Yeri güzel. Şimdi devlet hastanesinin orada pazar yeri falan vardı. Orada beş yüz elliye kaldı mı bilmiyorum. Site içi kaldım ama odalar çok ufaktı. Açık mutfak. Bir tane ileride var altı yüz bin lira zemin kat. Eşyasız, panjuru manjuru yok. Dolayısıyla şimdi ben size daha nasıl arz edeyim? Şimdi bu panjurlar yapılmış. Bu evlerin panjurları var. Beyaz eşya işte hepsi arçelik, mikrodalga, fırın, şey buzdolabı, bulaşık, fırın, dablumbaz bunlar var. Ee, Ronay böyle mutfağı böyle tarıya tarıya önündeki balkonu da gösterelim. Mutfak kalitesi göstersin. Bu oturma grubunu da göster. Bir ay kalınmış burada. Bir yaşındadır. Bilemeyiz yani, gaybı kimse bilemez. Demek ki bir şey olmuş. Arkadaş satıyor. Hesabı uymadı. Taşınıyor mu ne oluyor? Bir de al, alıyor yani. Yani şu anda benim akrabam almış. Mutfağımız burası. Sevgili arkadaşlar, bu kapıdan geldik. Mutfağımız bu. Size burayı arz ettik. Ve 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 önünde de önünde de Ronay dön bakayım burada. Heh, Ronay mutfağa gir. Mutfağa gir düşmeden babacığım. Önünde de efendime söyleyeyim böyle mutfağa ait bir balkon var. Bir de salona ait bir balkon var. Bir de iki basamakla bahçeye iniliyor. Bu mutfağımıza ait bir bahçe. Burası da salona ait bir balkon. İşte iki balkon var.
Burada bahçemiz. Evin girişi de, evet pardon. Ronay ne iyi gösteriyorsun ya. Ben senin işine artık karışmıyorum. Heh. Evin girişi de oradan bahçeli, şehrin içinde tatlı bir evdir. Pazarlık var. Ondan sonra ama pazarlık var derken işte var deyince de hemen düşsün falan şu bu, öyle bir şey yok. Gelir beğenirsiniz. Ondan sonra teklif edersiniz. Efendime söyleyeyim. Söz konusu bu tarz evleri bunun için ya da bir sürü ev için kafanız karışıyorsa dilerseniz hani bir eksperden yardım alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, beyaz eşya var. Salonda birkaç tane koltuk var. Burada bir şey yok. Bu da oda bir, oda bir, oda bir sevgili arkadaşlar. Bu da oda bir. Evet, oda biri de gösterdik Ronay. Oda ikiyi de gösterelim. Oda ikide güzel şeyler var. Oda iki. Bu evin gerçekten tatlı bir ev. Şehrin içindedir. E, Altınkum Denizi'ne iki iki yüz, iki yüz Efeler Mahallesi'nin en omurgasında, en çekirdeğinde. Heh, burayı da göster. Burada da bir balkon var. Neyse bu perde merdelerle oynamayalım. Burada da ufak bir balkon var. Bu yatak odasına mini bir televizyon da koymuşlar. Evet arkadaşlar. Bu ev yazın bu arka oda serin güzeldir. Ve koridorumuz bu sevgili arkadaşlar. Geldik geldik geldik. Ana bu yörük ne kadar güzel yapmış. Halil Denizli ya. Ben ona yörük derim. Yörük. Yörükler yiğit olur. Sevgili arkadaşlar burası da banyomuz. Burası da banyomuz. Böyle güzel taşlar, çiniler, miniler koymuşlar. Evet, çiniler. Termosifon da sanırsam altmış ya da seksen litrelik kaliteli bir şeydir. Evet. Bu da böyle. Burayı gösterdik. Kaç dakikada çekim yapıyorsun Nonay Bey? beş dakika. Abi sen daha çok işin biraz be- beklemen lazım. Ve sevgili arkadaşlar binanın dışını da eve nasıl giriyoruz, ne oluyor onu da gösterelim size. Ronay gel buraya, bir de böyle buradan vur. Geç. Heh, dışarıdan geliyormuşsun gibi yap. Evet sevgili arkadaşlar bu da bakın biraz daha git düşme arkanda merdiven falan olursa. Koridorumuz bu sevgili arkadaşlar, geldik. Buradan eve gittik. Tavanlar mavanlar da güzel. Bu işte yeni böyle alüminyum kapılar var. Bu eve giriş şifresi. Bu elektrik kurumunun bu dairelere ait sayaçları. Bu tarafta ASKİ'nin su sayaçları, ASKİ'nin su sayaçları ve binanın girişi doğu tarafta. Balkonla salonumuz ön tarafta. Ronay dikkat et babam. Evet.
Burayı da size arz ediyoruz. Şimdi ben pisik pisik gel pisikim gel. Gel amcaya. Ulan pisik gel. Ana pisik. Canım pisikim. Evet arkadaşlar, bu da bu bahçe, bu yoldur. Bu ortaktır. Buraya kimse oturmaz. Ama bizim bahçemiz. Abi kapatma ha. Kapatma. Babemin. Sevgili arkadaşlar. Burası da işte bize ait bahçedir. Göstermeye çalışmıştım. Evet. Ronay, hadi gel binanın dışını da göster. Biraz dışını da göster. Kapıdan geliyormuşsun gibi yap. Dikkat et, orada bazen böyle cır, hızlı şoförler gidiyor, sana toslamasınlar. Evet, dikkat et. Heh. Vay be. Sevgili arkadaşlar, bu da işte böyle. Kapatma. Ben daha biraz işimiz var. Daha birkaç resim alacağız. Bu iş kolay iş değil. Biz kameramanız. Biz öyle entel dantel okullarda diploma almadık. İşin hakkını veriyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, daire, bina bu. İşte bizim Halil yaptı. Kılınç, Halil Kılınç. O yaptı. Hepsini sattı. Bunu da satmıştı da artık bilmiyorum, medeni almış. Biz de size sunuyoruz beş yüz elli bin liradan pazarlık var, eşyalıdır, iskanı var, kat mülkiyeti var. Kafanız karışıyorsa bu pahalı mı ucuz mu emsallere bakın. Sonra da gelin. Deyin ki daireyi sevdik ya da sevmedik. O oturulur konuşulur. Durum bu değerli arkadaşlar. Gel Ronay. Evet. Güzel bir daire. Takdir sizin. Mal gelir gider. Önemli olan sizi mutlu etmek. Biz de burada çalışıyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.